Yayınıma hoş geldiniz. Emekliye dev sürpriz diye bir yayın açtım. Neden mi? Çünkü emekliler bildiğiniz üzere taban aylıkları 7500 TL olarak çok zorlu bir dönemden geçiyorlar. Emeklilerle ilgili olumlu adımların atılması için çok yoğun bir şekilde toplumun her kesiminden çağrı var. Bilindiği üzere ekonomik veriler ve yeni ekonomi politikalarındaki sıkılaştırma politikasında ücretlerdeki bu daralmanın hedeflendiği bu projede özellikle emeklilerin de maaşlarının sıkılaştırılması var. Ama sahadaki mevcut durum, yaşam koşulları tabii ki bu durumu çok daha bir değişikliğe gidilmesini ve emeklilerle ilgili bu kıstasta bir esneklik sağlanmasını öngörüyor. Malumunuz memur ve işçilerin aldıkları zamlar onları biraz olsun rahatlattı. Ama emeklilerle ilgili 7500 ile ilgili tabii ki birçok açıklama, demeç ısrarla devam ediyor. Şimdi kamuoyunda görüşülen veya ortak kanı şu. Maaş 10.000, 10.000 küsür 11.000'e yanaşacak. %50'lik bir zamla kök maaş sorununu o da çok fazla yaşamayan emekliler 10.000 bandını aşacak. Tamam da 11.000'e varan bu maaşlar o emekliyi ne kadar götürebilecek? Kiraların bile ne kadar olduğunu biliyorsunuz. Hele hele büyük şehirlerde. Bu sebeple 100. yıl, Cumhuriyet'in 100. yılında ve seçime ramak kala çok sayıda 15 milyon aşan bu nüfusla tabii ki siyasi olarak iradenin yapacağı bir hamle var. Bu da tabii ki nedir? Emekliye bir son dakika sürprizi. Emekliye bir dev sürpriz. Bu da 100. yıla çok yakışır mı? Tabii ki yakışır. Nasıl Cumhuriyetimiz 3 haneye geldi? Gelin bu emekli zammını da ne yapalım? 15.000 yapalım. Yani bu emekli zammını tekli hanelerden kurtaralım. Böylelikle ne yapacağız? 100. yılını daha coşkulu, daha da tabii ki sevinçle kutlayacağız. Bunu derken 3-5 kişiden bahsetmiyorum. Bunu söylerken 15 milyondan bahsediyorum. Nice sorunlar çözüldü. EYT'sinden taşerondan kadrosuna. Tabii ki 3600 ek göstergesine, zorunlu emekliliğine, TDY ve ek ödemelerin verilmesine ve daha birçok konu çözüldü. Milli Eğitim geçici işçileri 11 ay 29 güne kavuştu.
Nereden nereye? İşte böyle. Çaba, çaba, çaba. Yani bir kenara oturup kumandayı elimize alıp diziler izleyerek ve daha sonra uyuklayarak bir yere varamayız. Ne yapmamız gerekiyor? Emek vereceksiniz. Herkes elinden geldiğince ne yapacak? Kapasitesi ölçütünde, çabası ölçütünde, yapabildikleri ölçütünde destek olacak bu konulara. Yani bu konuda herkesten aynı ilgiyi, aynı desteği bekleyemeyiz derece olarak ama herkes yapabildiğini yapsın diyelim kısacası. Hepinize lütfen şunu söylüyorum. Emeklilerle ilgili bu sürecin çok daha iyi oluşması ve emeklinin hak ettiği yere kavuşması çok önemli. Yani bu zammı yapmak hiç de zor değil. Bu zammı gerçekleştirmek hiç de zor değil. Nice gross sorunlar çözüldü, büyük sorunlar çözüldü. Bunların çözümü çok mu zor sizce? Bütçeden ek kazanım ve her zaman söylediğim gibi birçok tabii ki krizi çözmede para basımı yapıldığı için burada bir de emekçiye dönüşümün çok daha sağlıklı ve KDV ile örtüştürdüğü ve ekonomi daha sonradan canlılığı çok derece etkili bir şekilde kazandıracak bu hamleler gibi birçok hamle düşünülebilir. Ama emekliye 100. yıl zammı gerçekten çok yakışacak. Çok sorunlar çözüldü ve bu müjdenin verilmesini de tabii ki heyecanla bekliyoruz. Bu yayınlarda bu süreci hızlandırıyor. Bu süreci ışık tutuyor. Çok daha iyi anlaşılmasını, herkesin bakın bir yerden bir şeyleri kazandığını ve asıl kolay olanın çözüm olduğunu, çözümsüzlüğün yük ve tabii ki buhran ve her şeyi zorlaştırdığını anlayalım artık. Dediğim gibi 3-5 kişiden değil 15 milyon emekliden bahsediyorum. Evet, heyecanla gelişmeleri takip ediyor. Sizlere bu süreçte bilgiler vermeye devam edeceğim. Hepinize sağlık, esenlik ve güzellikler diliyorum. Hoşça kalın.